Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün size dil konuşma derslerinden küçük birer kesit ve küçük birer egzersiz göstermek istiyorum. Serhat beni en çok dinleyen öğrencilerimden bir tanesi. O yüzden onunla size çok güzel egzersizler göstereceğiz şimdi, değil mi? Evet. Şimdi dilini dışarıya çıkartıyor ve ben çubukla aşağıya doğru çekiyorum. Bir daha. Şöyle yaparsam daha net görebilirsiniz. Çıkar dilini. Şu bir. Kameraya bakabilirsin. Bak. Çıkar. İki. Çıkar. Kocaman çıkar. Kocaman, kocaman, kocaman. Şöyle. Kocaman çıkar. Üç. Bir daha çıkar. Dört. Aferin. Kocaman. Kocaman çıkarıyoruz. Hoppa. Beş. Kocaman. Altı. Bunu yaptık aşağıya doğru. Şimdi yukarıya doğru yapalım. Yukarıya. Bir, iki, üç, dört. Çıkar kocaman. Çıkar. Heh. Beş. Dilin kıvraklığını arttırmak istiyoruz. Çıkar kocaman, kocaman. Kocaman. Görmüyorum. Heh. Yukarıya doğru getir. Yukarıya getir. Yukarıya. Heh. Güzel. Yukarıya getir. Yukarıya doğru tutup çekiyorum. Şu dilin altındaki kasların ve dil kökünün güçlenmesini istiyorum. Çünkü Serhat bir şöyle dur, şöyle dur. Heh. Bak şuranın. Kocaman aç. Çıkar dilini. Şimdi çıkar sok. Çıkar sok. Hızlı. Hızlı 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 hızlı. Aferin sana. Çıkar sok. Çıkar sok. Çıkar sok. Çıkar. Çıkar sok. Çıkar sok. Çıkar sok. Hızlı. Daha hızlı. Tamam. Şimdi dilini bu tarafa değdirelim mi? Çıkar kocaman. Böyle ittirelim dilini. Şuraya değdireceğiz. Hadi çıkar kocaman. Kocaman çıkar. Hop. Çıkar. Oo, evet. Güzel çıkardın. Kocaman çıkar. Hop. Aferin sana. Bak çok güzel değdi. Hadi bir daha. Hop. Evet. Bir daha. Hop. Evet. Bir daha. Hop. Çok kocaman çıkar. Hop. Evet. Serhat bu arada e, dilini sokmayı çıkarmayı bile yaparken çok zorlanıyordu. Başlarda tutuyorduk parmağı, şey dilini e, Çıkarmaya çalışıyorduk, sabit tutturmaya çalışıyorduk ama artık dilini daha işlevsel olarak kullanmaya başladı. Çıkar kocaman. İnşallah zamanla konuşmaya da başladığında onu da çekip size atarım. Güzel sonuç elde ederiz eğer birlikte devam edersek. Kocaman çıkar. Evet, aferin sana. Buraya değdir şimdi dilini. Zorla dilini. Heh, değdir. Değdir. Bu tarafa getir. Kafanı çevirmeden. Evet, getirmeye çalış. Bak böyle getirmeye çalış. Bak böyle. Böyle. Evet. Çubuğa değdirmeye çalış. Değsin çubuğa dilin. Dilin çubuğa değsin. Hop. Ne oldu? Hop. Değsin. Değmedi. Hop. Değdi. Aferin. Hadi bir daha. Değsin çubuğa. Değsin. Hop. Güzel. Şimdi bu çubuğa değsin. Bu tarafa değsin. Çıkar dilini kocaman. Hop. Evet. Çıkar. Bu tarafa doğru. Çıkar dilini. Devam et. Çıkar. Değdir. Evet. Çıkar. Değdir. Evet. Evet. Güzel. Şimdi Serhat, ben çubuğu böyle tutacağım. Şöyle duralım. Sen dilinle çubuğu ittireceksin, tamam mı? Bütün gücünle. Kafan şöyle kalsın. Evet, ittir bakalım. İttir dilinle, ittir. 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 Bütün gücünle. Güçlü güçlü, daha güçlü. Daha güçlü. Daha güçlü. Aferin sana. Bak dilin çıktı oradan. Daha güçlü. Daha güçlü. Daha güçlü. Hadi. Güçlü, daha güçlü. Kocaman aç ağzını tekrar. İçeri sok dilini şimdi. Heh, kocaman aç. Evet. Güçlü. Daha güçlü. Daha güçlü. Güçlü. Aferin sana. Çok güçlüsün. Hadi. Bravo sana. Of of of. Elim acıdı. Çok güçlüsün. Çok. Devam et. Aferin oğluma. Devam et. Çok güçlüsün sen ya. Şimdi dilinin altına yapalım şununla. Kocaman aç. Aç ağzını. Ağzını aç. Evet. Hop. Sakızını vereceğim. Bu arada sakız çiğnetmek de çene kas gelişimi için çok güçlü, çok güzel bir egzersizdir. Kesinlikle yapmanızı öneriyorum bunu da. Ee, tabii sakızı hemen yutuyor diyorsanız birkaç kez sakızı yuttuktan sonra parmağını sokup, parmağınızı sokup kusturma hareketini yaparsanız kusmamak için bir daha sakızı yutmayacaktır. Çünkü o da e, can acıtır. Çok hoş olan bir hareket değildir. Mide bulandırıcıdır. Sırf o yüzden bir daha çocuklar sakızı yutmuyorlar. E, parmağınızı ağzınıza, ağzına soktuğunuz zaman.
Ee, ve sakızı iki, üç hatta dört, bir tane öğrencim var. dört tane sakızla onunla kırk dakika boyunca ders yaptık. Çınar diye bir çocuğum. Ee, hiçbir şekilde sakız çiğnemeyen bir çocuk hemen sakızı yutuyormuş. Ama artık kırk dakika boyunca sakızını çiğniyor. Bu arada bende de ilk etapta sakızını yuttu mu yuttu. Ama ondan sonrasında şimdi evde bile e, sakız çiğneyip videosunu bana atıyorlar. Kocaman. Ve şuralarına dil kökü için şuralarına masaj yapın lütfen. Dil kasları mesela yığ sesini çıkartırken şuradan bastırarak çıkartıyoruz biz çocuğu, çoğu çocuğa. Bak. Aç ağzını kocaman. Aç. Ben şu hareketi yaptığımda dilinin kıpırdadığını görürsünüz. İstem dışı. Biraz şu şuradaki gıdı bölgesine, boğaza değil gıdı bölgesine, yumuşak olan yere baskı yapıyoruz. Evet Serhat, kocaman aç ağzını şimdi. Şöyle. Evet. Dilini buraya getir. Bu tarafa. Bu tarafa getir dilini. Bu arada bu bizim mide bulanma hareketimize, yapma hareketimizden kalma. Çok çıkardığımızda öksürüyoruz. Dil ağzının içindeyken, aç ağzını kocaman, dil ağzının içindeyken abeslangla dilin altını uyardık, dil kökünü bir de üstünü uyarıyoruz. Kocaman aç. Aferin sana Serhat. Aferin sana o akıllı paşam benim. Dur bakalım. Devam edelim mi? Hadi yukarıya değdir dilini. Yukarı. Yukarı. Buraya. Yukarı. Sen değdir sen. Kaldır yukarı. Evet. Yukarı kaldır. Dil yukarı. Dur. Heh. Bak sen yukarı kaldır dilini. Oo, güzel değdirdin. Heh. Değdir. Hop. Evet. Değdir. Yukarı. Bak bu çubuğa değdir dilini. Çubuğa. Çubuk burada. Kaldır. Evet kaldır. Zorla zorla zorla. Zorla dilini. Yukarı. Heh. Şu yukarıyı alıştırmamız lazım. Çıkar dilini. Kocaman. Evet. Yukarı. Yukarı. Kocaman. Çıkar. Değdir buraya. Dudağını, dudağını yala. Alt dudağını yala.
Heh. Oo, yaladı Serhat dilini ya. Şey, dudağını ya. Çok güzel yaladı. Heh. Şimdi üst dudağını yalayalım hadi. Koy yukarıya. Hop. Heh. Bir daha. Koy yukarıya diline. Çıkar kocaman. Tamam. Bir daha. Çıkar. Tamam. Çıkar kocaman. Çıkar kocaman. Evet, dudağını yalıyorsun. Yala bakayım. Evet. Evet. Aferin sana. Üst dudağını da yala. Bak burayı da yala. Bak bana. Bak. Bak. Bana bak. Koronada aslında çocuklarla ağız ağza çalıştığımız için çok tehlikeli. İşte biz de sık sık maske değiştiriyoruz. Ee, sınıfımızı dezenfekte ediyoruz. İşimizi eldivenle yapmaya çalışıyoruz ama onlara göstermeden yaptırmak da mümkün olmuyor maalesef. İnşallah sıkıntı olmadan şu süreci atlatırız. Kocaman çıkar. Evet, yukarıya doğru. Dil bizim konuşmamızı sağlayan organ. Yani eğer, tabii ki başka organlar da var konuşmamızı sağlayan. E, ama eğer dilimiz yeterli randıman alabileceğimiz düzeyde değilse maalesef ki istediğimiz sesleri çıkartamıyoruz. Serhat, dilini şuraya koyar mısın? İçer, içeride. Şu hareketi size göstermiş olmalıyım. Şöyle şöyle yapmıştık. Şu tarafı da yapalım. Görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Şöyle yapalım. Hop. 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 Yaptık. Alt dudak çekiyoruz öne doğru. Dilini çıkar. Evet. Alt dudağına değdir. Aferin. Çıkar. Evet. Evet. Şimdi çıkar. Bu arada salya akıntısı olan çocuklarınızın şuralarına masajlar yaparsanız o salya akıntısı azalır çünkü dil kendini toplamaya başlar. Dil kasları gelişir. Yukarıya doğru çıkar, dilini değdir. Üst dudağına değdir. Bak buraya. Hop. Çıkar. Çıkar. Hop. Öksürme Serhat. Kendini öksürtme. Heh. Aferin sana. Bulandırma mideni, tamam mı? Şöyle içten damaklarına masaj yapın. Bolca. Değil mi? Yapsınlar mı? Yapsınlar mı? Yapsınlar.
Şöyle şöyle. Buraya da. Zamanla hani bahsetmiştim ya, şuraya koyduğumuz cevizler, işte fındık taneleri, ezikler, onları diliyle çıkarmaya başlayacak. Şimdi size şunu göstermek istiyorum. Serhat! Bak senin için bir oyuncak hazırladım. Şimdi dilini çıkar. Dilinle bunu bu tarafa getir. Dilinle. Evet. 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 Devam et. Aferin. Hızlı hızlı hadi. Buraya buraya. Buraya getireceksin onu. Bak oradan buraya getireceksin. Çıkar dilini. Heh. Evet. Devam et. Ama bunu getirmedim. Bu burada kaldı. Heh. Evet. Kaydır dilinle. Kaydır. Tamam, Serhat yerine ittirdi. Şimdi bunu buraya getir. Bu tarafa. Tamam mı? Tamam mı? Hadi bakalım. Bu tarafa. Hadi. Nasıl getireceksin? Bak dilini çıkar. Hop. Heh. Çıkar. Hop. Kaydıracaksın. Evet. Evet. Dilinle ama. Heh. Aferin sana. Şimdi bunu bu tarafa getir bakalım. Bakın bu daha sıkı. Bunu götürmek daha zor. Aferin Serhat sana. Devam et. Dilini kocaman çıkar, dilinle götür. Dilini kocaman çıkarıp diliyle yan yan götürmesini istiyorum. Heh, aferin sana. Bunu da aynı şekilde. Bakın şu, şu materyal çok hızlı gidiyor. Şu da çok hızlı gidiyor. Ama şu yaptım. Bu arada bunu bambu çubuklarla yaptım. Sizler de e, bambu çubukları satın aldıysanız bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi evet. Zorla biraz. Evet. Zorla. Heh. Evet olacak hadi. Hop. Zorla.
Tamam. Şunu zorla. Evet, bir daha. Bir daha. Aferin sana. Çok güzel yaptın ya. Herkes alkışlıyor şu anda seni. Şimdi bu tarafa. Bir sağ tarafa, bir sol tarafa. Dilin her iki tarafını da çalıştırmak istiyoruz çünkü. Evet, devam et. Heh, hayır hayır, tamam yeter. Çok da ileri götürme. Evet. Aferin sana, getir. Getir getir getir. Dilinin yanını kullan ama bak, dilini kocaman çıkar. Heh, dilinle. Tamam. Bunu yapalım mı tekrar? Hadi bakalım. Bunu bir de şu materyalin dışında şunda yapmasını isteyeceğim. Bu da bildiğin ipe dizme boncuk materyali. Evet, getir bakalım buradan dilinle. Evet. Bekle. Bekle. Evet. Devam et. Hayır, elini sürme. Düğümlü olan yerlerden şey yapmalı. Evet, çıkar buradan. Aferin sana. Sıra bunda. Aferin sana. Hadi. Evet. Çıkacak, çok az kaldı. Tamam, bu da çıktı. Şimdi bunu, bu egzersizleri evde ne kadar çok... Hayır, hayır. Kabul etmiyorum baştan. Dilin kocaman çıkar, dilinle. Heh. Heh. Evet. Dil kasları o kadar çok gelişir. Bu aynı zamanda dikkat çalışması, sabır çalışması, her birini arttıran bir etkinliktir bu. Evinizde herhangi bir iple ve kalın boncukla ya da kalın düğmelerinizle, ipte geçen kalın düğmelerinizle de yapabilirsiniz bunu. Çok eğlenceli, çok güzel bir etkinlik oluyor. Sevdin mi bu etkinliği? Güzel değil mi?
Hadi devam. Hop. Aa, bakayım. Dilinle mi yaptın, ağzınla mı? Ben çok arkadan göremedim. Evet. Aferin sana. Haydi devam. Tabii ki bu Serhat'a özel olacak. Başka hiçbir çocuğa bu şekilde kullandıramayız artık. Güzel. Aferin sana. Şimdi dilinle sok çıkar yap, dans ettir bakalım bunu. Sok çıkar. Oo, çok güzel dans ettiriyorsun. Bak videoda bak. Sok çıkar. Evet bak. Dört sayısı çok güzel dans ediyor. Oo, dönüyor. Dönüyor. Sok çıkar yap, sok çıkar, sok çıkar. Evet, hızlı, daha hızlı döndür, hızlı döndür. Hadi hızlı. Heh. Bu tarz şeylerle çalışmak çocukları her zaman mutlu eder. Devam et. Motive eder. Çalışma isteği uyandırır. Şimdi ben ona birazdan sakız vereceğim. Cak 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 sakız çiğneyeceğiz onunla, değil mi? Sakız çiğneyecek misin? Hadi çıkar bakalım o dördü yavaş yavaş. Evet. Çıkar. Hayır. Heh. Düğüme takılmıştı. Devam et. Aferin sana ya. Hazır mısın sakız çiğnemeye? Sakız da şöyle. E, falımın tatsız, renksiz sakızından. Al bakalım, çiğnemeye başla. Yutarsan çok kızarım, biliyorsun değil mi? Ve sakız gitti tabii ki.
Serhat, bunu düşürmüyorsun. Dikkatli oluyorsun. Evet, kapat ağzını. Kapat. Çiğne. Çiğne. Heh. Düşürürsen kızacağım bak. Evet, çiğne. Bak ben nasıl çiğniyorum bak. Evet, çiğne. Bu arada benim oğlumun içeri sok. Sakızı biraz içeri sok. Yan dişler yok. O yüzden önde <laughs> çiğniyor. Ama çene kasını geliştiriyor her şekilde. Nerede çiğnediğinin bir önemi yok. Çiğnesin yeter ki. Düşürme ama, tamam mı? Evet. Daha çok çiğne. Şu an sadece bir sakız verdim. Bir birde de kalacağız muhtemelen. Çünkü yan dişlerimiz yok. Yan dişlerimiz olsaydı daha çok çiğnetmeye yönelik çalışma yapabilirdim ama yan dişler olmadığı için çiğneme sıkıntı biraz. Hayır hayır hayır, oraya koyma. Onları bir dezenfekte edelim sonra, tamam? Ben de parmak masajı yapayım sana her zamanki gibi. Sen de sakızını çiğne. Güzel mi sakız? Sevdin mi? <laughs> Çok mutlu bir çocuk. Serhat, çok seviyorum onu. Çok akıllı. Ne diyorsam dinliyor. Başlarda tabii böyle miydik? Hayır değildik. Çok dürtüsel, çok hareketli bir çocuktuk. Ama artık ilişkilendirme falan her şeyi yapıyoruz. Değil mi Serhat? Hı hı, durdurma. Videoyu durdurmak istiyor bak. Çiğne, sakın yutma, tamam mı? Hop. Şöyle size de göstereyim, siz de görün istiyorum bir yandan. Bu arada şunu bambu çubuklarla yapmayabilirsiniz. Kürdanlar var ya hani kebap yapılan o kürdanları takabilirsiniz. Ee, şiş, normal örgü ördüğünüz şişler var ya, ona takabilirsiniz ama uç tarafına çok dikkat edin. O uç tarafını böyle bir yerlere batmayacak şekilde sabitleyin şöyle uzun şiş. İçinde bir tane boncuk takıp ya da şey yapabilirsiniz, dört beş tane boncuğu yan yana takıp hani o tarafa doğru getirmesini isteyebilirsiniz. Ee, o zaman sizin için de verimli ve rahat olacaktır. Yani benim derdim bu Şeyde oyun ve oyuncaklar ya da egzersizler kategorisinde. Sen çiğnemeye devam et. Nerede yayınlarsak. Ee, evde elinizde olan materyallerle çalışmaya çalışın. Yani tabii ki başka şeyler alacaksınız, önereceğiz. Ee, alın, o ayrı bir şey. Hani almazsanız olmaz dediğim mesela kavram kartları, eşleştirme kartları. Kesinlikle zaten tanıtımını da yapmıştım. Oradan da bakıp istediğinizi, beğendiğinizi alabilirsiniz ama onu almazsanız olur mu? Olmaz. Telefondan görüyor hocam falan demeyin. Telefondan görmesin çocuklarınız. Telefonlardan uzak tutun çocuklarınızı birazcık. O yüzden tut bakalım elimi sıkıca. Tut, bunu da ver. Heh. Şöyle sık. Sık. Evet, sık, bırak. Sık, bırak. Sık, bırak. Sık, bırak. Bu da mesela çok güzel bir parmak egzersizidir. Mesela eşinize ya da bir arkadaşınıza yaptığınızda ne kadar rahatladığını göreceksiniz. Tut şöyle, elini şöyle tut. Heh. Sık, bırak. Sık, bırak. Birbirimize geçiriyoruz ellerimizi. Şöyle tutalım da görünsün. Heh. Sık, bırak. En son ne diyordum? Gitti. Sen çiğne çiğne. Aferin bak, yutmadı benim oğlum. Akıllı Serhat. Yutarsan kusarsın değil mi Serhat? Ya o yüzden yutmuyoruz sakızımızı. <laughs> Ee, evinizde olan, elinizde olan materyallerle demiştim. Evet, hatırladım şimdi. Yeni şeyler hazırlayın ve bunlarla çocuğunuzu oyalayın. Ya ben mesela karton bardaklarla etkinlik üretme yapmıştık. Mavi kapaklarla harfleri üzerine yazıp, işte sesleri yazıp birleştirme yapmıştık. Ee, şimdi şeyi göstereyim. Ee, kendi elimde olan, kendi yaptığım materyali göstereyim. Bunu göstermiş miydim hatırlamıyorum. Serhat biraz dur. Hemen geliyorum. Şunları mesela bildiğiniz süt şişesi ya. Evimde vardı. Kendi mayaladığım sütlerden kalan şişeler. Ee, ne yaptım? Şöyle duralım. Hı. Ben ne yaptım? İşte birazına taş doldurdum. Birazına kapak doldurdum. Rengarenk kapaklarım vardı. Mavi kapaklarım gene var farklı şişede. Bazen şöyle yapıyorum. Mavi kapaklarla bunları aynı anda yere atıyorum. Hadi bakalım, mavi kapaklar bir şişeye, diğerleri diğer şişeye diyorum. Gruplamayı öğreniyor çocuk. İşte ikisinin mesela şu birbirine bağlı olmasının sebebi ağırlar ya. Bunu böyle koyduğum zaman ne yapıyorum biliyor musunuz? Benim şöyle mandallarım var.
Şunlara mandal takıyorum. Taktırıyorum öğrencime. İpe mandal takmak önemli bir beceri çünkü. Ee, evet, ver bakalım mandalı. Serhat çıkar mandalı. Sık. Heh, aferin oğluma ya. Şimdi tak bunu. Dur, şunu taktıracağım sana, dur. Heh, bunu tak bakayım, takabilecek misin? Bu çok sert bir mandal ama. Aferin. Az çalışmadık Serhat'la mandal takmaya. İpe takacaksın, ipe. Buraya. Sık. Heh. Aferin sana Serhat. Bravo. Çok güzel taktın. Tabii ki pekiştiriyoruz. Bırak bakalım. Dediğim gibi şu benim mandal kutum mesela şöyle. İçinde mandallarım var. Kenarlarını astım ben böyle görsel olarak güzel görünsün diye. Ne oldu? Yuttun mu sakızı? Aç bakayım. Sakız nerede? Serhat, sakız nerede? Yuttun mu? Kızayım mı şimdi sana? Bekle bakalım. Aç bakalım ağzını kocaman. Kocaman aç. Evet, yutmuşsun sakızı. O zaman birazcık şöyle dil masajı yapıyoruz. Bu faydalı bir masaj. Aç ağzını kocaman. Sokabildiğiniz kadar içeriye sokup şöyle şöyle dili dışarıya doğru çekiyorsunuz. Aç kocaman. Tabii bu ne oluyor? Mide bulandırıcı oluyor. Onu sevmediği bir hareket ama sakızı yuttuğu zaman yaptığım zaman bir şey diyemiyor çünkü. Suçu var. Sakızı yutmaması gerekiyordu, değil mi? Öksürtme kendini, dur. İttirme kolumu. Hıh. Hop. Tamam. Hop. Dil kökünü tutup dışarıya doğru. Dil kökünü ya şurayı göster. Aç ağzını kocaman. Şurayı çek. Çekiyorum. <laughs> Canlı yayın kazası, şey, yayın kazası oluyormuş. Kusuyormuş buraya şimdi. Kocaman aç. Heh. Tamam. Çok güzel. Serhat. Herkese bir el salla bakalım. Oradakilere el salla. Bir sonraki videomuzda görüşürüz, değil mi? Evet. Hadi durduralım. Hoşça kalın.